Ne yapıyor?
Ne yapayım?
O ne yapıyor?
Bilmiyorum, göremiyorum.
Bak bak. Ah siktir.
As abo. Abo analizi abo abo. La gidelim la gidelim la.
Lan bastonlu şimdi yürü lan.
Bekle, bastonsuz geliyorum bekle.
Lan bastonsuz nasıl geliyor amına?
Bekle.
Senin gibi dedenin amına koyayım, yürü.
Oo. Her şeyi laf ettiririm. Bedelini laf ettiririm. Amına kodum, amına kodum, amına kodum.
Sen karışma.
Anana. Gel lan buraya. Amına.
Burada bir daha bitki çıkmaz amına koyayım. Sıvı gübreye başladım.
Kaçtım, kurtuldum.
Lan.
Çalıyor mu ki?
Vallahi moruk bir
Yakışıklı. Ne haber?
Çalıyor mu?
Arkaya mı geçelim biz onların yerine?
Geçelim hadi.
Ne yakışıklısın lan sen. Gel dans edelim gel.
Deneyeceğiz.
Oğlum helikopter yanıyor mu bana?
Fuck me.
Müzik çalıyor bir yerden.
Yanımıza geldi.
Nereden çalıyor?
Sen yetkiyi verince ben tek